Siz daha doğmamışsınız. Satanizm yeni icat edilmiş. Dedemle oturuyoruz mezarlıkta. Açmışız biraları. Dedim dede. Şuradan bir kedi gel. <laughs> Neyse.
Oh yeah.
<laughs> Dedem bizde kalıyor. Ee, durumu iyi değil. Böyle tümör falan çıkmış suratında. Bizde kalıyor falan. Ee, kontrollerine alışamamış abi duşun. Dubleks evdeyiz. Üst katı dedeme verdik. Antalya'dayız. Üst katta yaşıyor abi. Kendi hayatı var dedemin. Tabii yemek falan filan bizden ama üst katta takılıyor dedem. Okula gittik abi. Eve geldim. Abi kapıyı açtım. Senden ses çekiyor Cerkay. Kapıyı açtım.
Pardon, kapat.
Ayağımı kapı eşiğinden içeri soktum. Bastım böyle şıp diye bir ses geldi. Ya dedim ne oluyor acaba? Ondan sonra bir baktım evi su basmış anasını satayım. Dede dedim dede.
Bir de şey diyorlar ya. Ya buraya bir şey olmuş.
<laughs> Abi başkası yapmış gibi değil mi?
Aynen aynen. Bana da şey diyor.
Oh yeah.
Cana gel cana mala gel.
Az önce seni trollemeye çalıştılar. One Piece sadece ulaşacağını anlattılar.
Abi söyleme bir şey, dinlemiyorum şu anda. Kulaklığı çıkardım.
One Piece açıklamadılar.
Şu an kulaklığı çıkardım.
Şu anda Zoart'talar, daha Big Mom'la kapışmaları var.
Şu an çıkardım abi, dinlemiyorum.
Sonra Wano ve kralların toplantısı.
Abi evi su basmış, tamam mı? Şimdi evde full parke. Zemin kat e, yani alt katı full parke. Şimdi şıp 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 yürüyorum. Aklıma ilk gelen şey böyle bir an kafa yedim. Ya dedim bütün parkeler şişecek. Çünkü annem alıştırmış, çocuk da olsan. Annem şey diyor böyle. İşte yere su bir şey döküldüğünde hemen silin onu, işte parkenin altına kaçar, parkeler şişer, parke atar falan filan. Devamlı böyle bir parke muhabbeti. Haklı da yani, mesela yerleri silerken bile çok şey silinmez, nemli silinir parkeler. Böyle çok ıslak silinmez viledayla falan. Abi yerler şıp şıp. Ne? Bana item mı verdi? Long axe bir yer mi, item mı? Ne oluyor ya? Aa. Item. Oha! altmış üç mü? Ne yaptın sen ya? Abi servislerimin şerefine bana bir kılıç verdi. Tövbe estağfurullah. dokuz yüz dinar verdi. Kaleyi Kunudar'a veriyorum diyor. Orada kan döktük. Kan kan. Kan döktük. Kan. Kan döküldü orada. Neyse, kabul ediyorum kararını. Bir kılıca tavladın bizi şerefsiz. Neyse abi işte. Ee, böyle işte. Bir dakika.
Ne satacağımı unuttum. Evi su basmış. Hemen aradım anneme. Anne, anne evi su basmış anne <laughs> falan dedim böyle. E, o zaman tabii annemin cep telefonu var ama bizde yok böyle. Gittim içeriden bildiğin te- düz telefondan aradım.
Oh yeah.
Ee, ondan sonra abi annemler eve geldi. Bir dakika. Oha. Kaç paraymış ya? Annemler eve geldi falan filan işte. Tabii dedeme kızmadık vesaire. Ondan sonra abi ee, ben çocukluğum boyunca devamlı böyle ilginç rüyalar görmedim. Görme, görmedim, görmeye başladım. Rüyalar şu şekilde abi. Evi su basmış. Ben üst kattaymışım. Alt kata böyle, böyle üst kata kadar su su var böyle. Üst katın merdivenlerine kadar. Alt kata böyle dalıyorum. Tamam mı? Bildiğin cumburlop dalıyorum. Su altında yüzerek <laughs> su altında yüzerek telefona ulaşıp annemi arıyorum. Anne evi su bastı diye. Sonra tabii eee, evi su bastığı için parkeler şişti tabii. Böyle salon vardı kocaman. Salonun ortasında iki tane böyle öbek. Böyle dağ öbeği. Ondan sonra <laughs> neyse dedi babam buradan çıkalım dedi. Kiracıyız ev alalım dedi. Çıktık abi oradan. Şeye de ev sahibine de ya ne biçim ev burası? Tavanı su akıtıyordu buranın. O yüzden su basmış. O, <laughs> o yüzden burayı su basmış. Allah be. Abi silah çekebilsem iyiydi be. Vallahi iyiydi ha silah çeksem. Ne diyeyim ki? Evi su basmış. Lanet olsun böyle eve diyerek çıktık abi oradan. <laughs> Çok güzel kekledik ya. Ya yeter bir şey diyeceğim de artık baskın yapmayın ya. Ne kadar sevmeyenim varmış. Neredesiniz lan? Nasıl komik değil? Gayet komik bence. Ev sahibi de şey dedi. Gerçekten biraz e, terastan akıtıyordu su. Babam dedi ki ya tatile gittik iki gün bir geldik. Evin anası ağlamış. Böyle hiçbir şey ödemeden çıktık abi. Temiz.